Merhaba, yeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Yemin dizisinin yakışıklı, sevilen oyuncusu Gökberk Demirciden yepyeni karizmatik bir fotoğraf paylaşacağız. Yemin dizisi sevenler Gökberk ve Özge'yi bir yerde görmek için çok sabırsızlanıyorlar. Ama Özge Yağız dizimizden ayrıldı. Bakalım Özge Yağız sevenler Özge'yi diziye geri döndürebilecekler mi? Ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de umut ediyoruz ki Özge Yağız dizimize geri dönecek ve Gökberk'i dizide yalnız bırakmayacaktır. Şimdi geçelim fotoğrafımıza. Sunuyoruz şimdi fotoğrafımızı. Buyurun izleyin. Videomuzu sonuna kadar da izleyip beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hoşça kalın.